Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yeni host babamın e, iş yerindeyim. Adam buranın sahibi, burada araba tamir ediyor, arabaları var işte. Onları göstereceğim. Bugün çok özel iki tane arabası var hatta. Hatta burayı da şöyle bir göstereyim. Burası işte tamir atölyesi falan filan. Şöyle burası da boya atölyesi. Normalde şu içer tarafta boya yapılıyor. Ve burada elli bir model. Ne elli bir miydi, altmış bir miydi, neydi? Bilmem ne Nova diye bir araba işte.
I told wants to see it too, my neighbor.
Çok badass.
Yeah. His wife, actually his wife. She goes, is that like the, uh, is that like Tim the Tool Man's?
Look at that car. Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
No. What is it, Tim? Remember?
Burada da var bir tane de, bu bilmem ne Ford altmış iki model miydi bu da ne? Hatta bunun iç kırmızısını ben boyadım. Bu iç kırmızıyı ben boyadım hatta arkadaşlar. Bir de şurada bir özel parça daha var. Onu da size göstermek istiyorum. Mustang. Benim favori arabam. İnşallah açıktır. Açık da olmayabilir ama açıksa göstereceğim şimdi size. Hatta burası işte benzin kapak yeri falan. Açık. Çok güzel ya. Allah'ım Allah'ım. Otomatik vites. Kaç bu? altmış dört mü altmış beş model herhalde. Bunların yanlarından anlaşılıyordu. Bu altmış dört modeli. altmış dört model Mustang. Evet, gerçekten o bayağı pis bir yere oturdum ama neyse. Bu araba satılık arkadaşlar. yedi bin dolar gibi bir fiyatı var bunun. Bunu bayağı eğlenceli bir araba bu. Çalışıyor yani.
Let's see. He's used to it. He lives with me, remember?
It's gutted on, it's gutted on the inside.
Oh, look at that. Four speed.
Muncie,
Oh, he wasn't gonna put that four speed now.
Yeah.
He's gonna put the four speed.
Muncie M twenty-one.
Okay, we got a problem over here with adjusting.
Yeah, I know. We got a lot of work to do. Just leave the door there.
Oh, yeah, I can tell. I don't want to be the one to break the window.
Uh-huh.
It was original four twenty-seven?
Look at the dirt right here.
It's easy fix though.
Classic Camaro.
Found one fisheye. I think all that's all external though.
Yeah. Yeah, you can.
That's can polish off, right?
Yeah, you can. Yeah, absolutely.
I, I only found one fisheye in the whole thing. So.
It's all right. We can dot it and cut and polish it because it's single stage. Yeah. No.
No, this isn't clear?
Well, I, well, no, no. What I mean is solid color. Sorry, I meant solid color.
Oh, okay. Oh, okay.
So we the party room. Here's my high school's logo. That's there. We were the Scotties, Scotty Dogs.
Oh yeah. Evet arkadaşlar, şimdi burası parti odası. Şimdi normal bir garajları var şu dışarıda. Orada kendi arabaları var. Burada da şimdi bu Mustang var. Bu da Mustang ama bu um, what's year this one? Like eighty-eight.
eighty-eight, eighty-eight, eighty-nine. Let me see. Is it?
seksen
It is eighty-eight.
Okay, seksen sekiz modelmiş arkadaşlar bu.
G T.
G T yani hızlısı demek. Şimdi bakın içeride görüyor musunuz? Bu da bu adamın kızının arabasıymış. yetmiş dokuz model. Bakın kendisi boyamış. Bu adam işte kendi dükkanı olduğu için. Ve adamın ayrıca e, bir de bakın hatta
Let's open it up.
yeah, this one is so cool. Bakın hatta bisiklet koleksiyonu var. Oh, look at look at that. Red Cat. Şuna bakın. Bunlardan süreceğiz şimdi. Çok güzel ya. Yemin ediyorum. Tekerleğe bak arkadaş, motor tekerleği gibi. Arkadaşlar şimdi beyzbol maçına geldim. Bir arkadaşımız yazmıştı. Beyzbol maçına gider misin diye yorumlardan. Umarım izliyordur yani şu an. Umarım izliyordur şu an. Maça geldim, bakalım inşallah hoşunuza gider.
So she didn't know she was gonna go to Disneyland until I told her on Sunday.
Mm-hmm. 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 They're just going to one park.
Hey, I thought you get to go to California Adventure too.
Just a one day thing, so.
You go to both.
Really? Yeah. Arkadaşlar bu arada biz kırmızılarız. Beyaz kırmızı. Üçüncü eee base'e gitti. Third base yaptı. Bir, bir tanesi de birincisini yaptı. Bakalım belki bunu sayı yapabilirler. Bu beyzbol kuralları gerçekten zor arkadaşlar. Bir de yani zor bir oyun yani. Öyle göründüğü gibi kolay bir olay, o- oyun değil yani. Ben denedim de. Yani yakalaması, o zaten sopayla vurması çok zor bir iş. Fırlatması da hızlı fırlatman lazım. Bir de düz fırlatman lazım. O da zor bir iş. Bir yakaladım işte, o da kolum uzun diye yani şey oluyor. O da ama bir yakalamayla da bu iş olmuyor zaten. Kaçırdı şimdi.
Did she make it? She make it? Yes.
She can't throw it because if she throws it, she'll run home.
O evet.
So she got up the base.
Oh yeah, yeah, yeah. Mm, that is cool.
Arkadaşlar şimdi ben de biraz size bu sırada oyunu açıklayayım. Belki beyzbol bilmeyeniniz vardır. Beyzbol zor bir oyun biraz. Fakat çok zevkli bir oyun aslında ama izlemesi sıkıcı bir oyun yani. Şimdi arkadaşlar atış yapan takım, yani şu an bizim takım atış yapıyor. Defans takımı oluyor. Diğer takım ise hücum takımı oluyor arkadaşlar. Ee, daha sonra işte beyzbolda böyle üç tane yer var. Bakın burada, şurada duruyor. Şurada var, koşuyorlar. Şurada var bir tane. Yani sayı yaptılar. Üçün, ikinciye koşamadı. Birinciye koşuyor. Aldı mı? Ala. Zıpladı. Neyse. İşte burada base'ler var. Bu base'ler arkadaşlar. Aha çıldırdı la bunlar.
Why you laughing? Why you laughing?
Abi dün işte maçı çekerken maç ne oldu anlamadım. Uzatmalara gitti herhalde maç. Puan yapan maçı aldı yani. Var bir anda çıldırdılar ya böyle. Maç bitti yani orada. Açıklayamadım da maçı. Beyzbol kurallarını biliyorum ama açıklaması zor arkadaşlar. Bence bir girin YouTube'dan, Google'dan artık bakın bir yerlerden, YouTube'dan anlatanlar da var. Ee, ama güzel bir maç. İzlemesi zevksiz, oynaması güzel. Bu arada şimdi arkadaşıma geldim. Bakalım kapıyı çalacağım.
What's up? I miss you, man.
I miss you too, bro. How's San Francisco?
What's up? Good day.
You're playing teams?
Yeah, team deathmatch. What? What? Oh, George, you're gonna be famous. You're gonna be on YouTube for a video.
Yeah. <laughs> Yeah, you are gonna be famous, man. Şimdi arkadaşlarım içeride, yani arkadaşım içeride e, film seyrediyor arkadaşlar. Onu korkutacağım. Hey! <laughs> ah, ah, I got you, man. I got you. Ah, ah, ah.
Get up, sir.
Which one? Deadpool? Deadpool? Oh yeah. You scared? You scared? I scared you. Yeah, man. Yeah, yeah. <laughs>
All right, all right.
He's been hand hand fed his whole career.
Hold on. All right, hey, thirty-five seconds. That's not a lot.
Yeah, thirty.
thirty-five seconds in the octagon.
Thirty. You're not even gonna be punching the whole time.
thirty-five.
Watch.
Yeah, Jordan.
I don't They're gonna be covering
I'm about to punch that get that bro.
Jordan.
I ain't trying to get sweat.
Jordan. Screw up.
All right, here is uh, Benji Magana
Hey, hold on, take. With the shitty ass gloves, fuck this. Hey, bro, take off.
versus Chris Silva.
Hey, take out my pocket.
Chris the Lisp Silva.
What the fuck, nigga?
<laughs>
<laughs> What'd he say?
Chris the Lisp.
Oh, bitch, come on, I'll fight you next, little pussy.
I'll wrestle you.
I ain't wrestling your ass, let's fight.
Why? Wrestle.
Motherfucker, let's go, but you just got me mad, so not you.
All right. Oh, fuck.
Ooh.
I'm sorry. Ready, round one.
You gotta start it, nigga.
All right, all right. Ready? Are you ready? Are you ready?
Yes, bitch.
Let's get it on! Oh, fuck.
<laughs>
<laughs> Get in there, Benji. Bro, like an actual thing.
That's how you fight, bitch?
Oh, oh, he's making fun of you, bruh. Get in there. Oh, oh, get in there.
You can hit, hit my fucking abs all you want, nigga.
Oh, get him, Chris.
Get him.
Back away, come.
Hey, Chris, hit him with the haymaker.
Oh, come on, Benji, all that shit he was talking.
Damn, nigga out of breath, man.
Oh, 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 get him, Chris. Get in there, Chris. Oh, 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 oh.
Oh! He's back in.
I beg now.
Let me get the better lighting in here.
Round two, nigga, what the fuck?
Get the better lighting in there. Hurry up, get in there.
Wait, bitch.
Oh. Get in there, Benji's fucking tired. Oh! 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 Oh, fuck.
Ten, nine, eight.
What do you have to say? One, two, three.
Get that shit out my face.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şimdi bu video şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben bu videoyu normalde dün atacaktım. Videoyu bu işte son bitirme konuşmasını yapmayı unutmuşum. Sonra dedim ki belki bugün bir şeyler çıkar yani ortaya. İşte bir şeyler yaparız. Baktım bugün de bir şey çıkmadı. Bugün full evde oturdum. O yüzden bu videoyu böyle bitiriyorum. Biraz ilginç bitiyor video. İşte arkadaşlar bok-, boks maçı falan filan yaptı. Ee, ne bileyim ben beğenirsiniz umarım. Çünkü vlog, vlog tarzı videolar çekiyorsunuz durmadan. Günlük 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 günlük. Yani ben de işte günlük yaptığım her şeyi çekmeye çalışıyorum size. Bir işte buradaki a, hayatı anlatmaya çalışıyorum size. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basabilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca size güzel bir duyurum var. Şimdi arkadaşlar, e, biliyorsunuz ben size dedim ki her bin abonede özel bir yere gidiyorum. İşte bir şeyler atmaya çalışıyorum falan filan. E, şimdi e, ben gerçekten özel bir yere gideceğim. Her şey hazır. Biletini aldım. Yani biletini aldım ki iki ay sonra gideceğim yerin biletini aldım. Öyle bir yere gideceğim. Özel bir günde gideceğim. Ee, herhangi bir ipucu vermeyeceğim. Fakat size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu videoyu, o çekeceğim videoyu on bininci abonede atacağım. Yani on bin, on bininci abone özel gelecek. Yani belki Türkiye'ye döndüğümde olacak. Belki dönmeden olacak. Fakat biz ne kadar hızlı büyürsek o video çok özel olacağı için on bininci abone özel videosu olarak gelecek. Bunu bir arkadaşımız sormuştu zaten. Ee, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. altı bin olduğumuzda da San Diego gelecek. San Diego'ya gideceğim. Ee, öyle yani arkadaşlar, umarım on bin hızlıca oluruz ki videoyu da hemen, e, görebilirsiniz. Çok güzel bir video olacak. Umarım beğeneceksiniz ki kesin beğeneceksiniz. Ee, YouTube'da da böyle bir şeyin videosunu pek bulamayacağınız bir video yani. Herhangi bir Türk kanalı işte yani diyorsunuz işte farklı kanallar falan filan var. Herhangi birinin yani böyle bir şey yapmadığı bir video. O yüzden on bininci abone özel bir video gelecek ama on bin olmamız lazım tabii ki önce. Ee, neyse bu kadardı. Bu da bir duyuruydu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.